Merhaba, hoş geldiniz sevgili fal severler. Evet, 2019 Mart Oğlak Burcu fincan falı yorumu yapacağım. Yeni bir aya geçtik. Umarım tüm güzellikler, şans, para, aşk hepsi sizlerle birlikte olur diyorum. Ve falımıza bakmaya başlayalım. Şöyle açalım. Evet sevgili oğlaklar. Bir kere maddi ve manevi bir konum içindesiniz. Yani etrafınızda bir kargaşa, bir hareketlilik söz konusu var. Bir maddi manevi konuyla cebelleşiyor gibisiniz. Bir şeyin içinden çıkamıyor gibisiniz sevgili oğlaklar. Bir şey için bayağı bir koşuşturmalı bir dönem yaşıyorsunuz. Bu da sizi epeyce yormuş. Evet, sizi bu ay güzel sürpriz bir para gelecek. Para var falınızda. İşlerinizde yoluna koyma hırsı bürümüş sizi. Bir hırs var sanki üzerinizde. İşlerinizi yoluna koymaya başlamışsınız. Artık her şey tek tek yoluna giriyor ve oturacak. Güzel beklentiler olacak. Aşk açısından yeni flört var sevgili oğlaklar. Size bir flört görünüyor. Bu flört ama bu size fazla mutluluk getirmeyecek. Çünkü ani bir kararla vereceğiniz bir flört durumu olacak. Bu size güzel mutluluklar getirmeyecek. Eğer bunu kabul edecekseniz bir kez daha düşünün derim ben. Falda öyle görünüyor. Çünkü aydınlık gözükmüyor bu flört. Yani size mutluluk getirmeyecek. Bunun üzerinde birazcık düşünün. İyice taşının, düşünün, taşının, öyle karar verin diyorum. Sizi bayağı kararsız ve üzgün gördüm sevgili oğlaklar. Bir kararsızlık içerisindesiniz. Yalnız şansınız o kadar çok açık ki etrafınızdaki her ne olursa olsun şans sizi hep bir yerde bekliyor yani. Hep bir şansınız açık. Bu ay şans sizden yana olacak diyorum. Başlangıçlarınızı harekete geçireceksiniz. Yeni başlangıçlarınız olacak. Aslında harekete geçirmenizin tam zamanı diyebilirim. Çünkü bu ay yüzünüz gülecek. Bazı kararsızlıklar içinde kalmışsınız. Tekrar tekrar düşünmüşsünüz. Yapsam mı yapmasam mı diye. Evet yapın çünkü tam zamanı size şans getirecek başlangıçlarınız. Eğer bir flörtünüz, bir ilişkiniz varsa kavgalar var. Kavgaların sebebi fikir ayrılığı olabilir. Tartışmalar yaşıyorsunuz partnerinizle. Biraz sakin taraf siz olun. Çünkü karşı tarafı fazla öfkenizle bastırıyorsunuz sevgili oğlaklar.
Yani öfkenizi kontrol altına alın diyorum ben. Şöyle tabağınıza da bakalım. Evet sevgili oğlaklar, Mart 2019 sizin için bakıyorum. İçiniz kıpır kıpır sanki oğlaklar. İçinizde bir kıpırdanma, bir heyecan var. Düşünceleriniz var, projeleriniz var. Kafanızda kurduğunuz bazı, daha doğrusu zamanı hep bıraktığınız bazı işlerinizi harekete geçirmek istiyorsunuz. Bunlarla ilgili düşünceleriniz yoğunlaşacak bu ay içerisinde. Kendinizi bir anda bir iş alışverişi, bir fikir alışverişi, bir telaşlı dönem içinde bulacaksınız. Çünkü harekete geçireceksiniz. Yani düşünceleriniz ve projeleriniz var. Bunları harekete geçireceksiniz. Bunlar da size olumlu sonuçlar getirecek. Yani boşa gitmeyecek bu davranışınız. Sevgili oğlaklar. Birisi sizi çok heyecanlandıracak, çok sevindirecek, güzel bir haber alacaksınız ve o haberi bir bayan size verecek. Güzel bir haber alacaksınız. O kadar çok mutlu olacak, heyecanlanacaksınız ki hiç inanamayacaksınız artık nasıl bir haber alacaksanız. Yani güzel bir haber belli. Sizi sevindirecek ve heyecanlandıracak. Başarılarınız sizden yana olacak. Şansınız gayet güzel, açık gözüküyor. Sadece parasal yönden maddi ve manevi olarak sıkıntılarınız üzerinizde epeyce bir enerjinizin düşmesine sebep olmuş. Ama bunları atlatıyorsunuz çünkü şansınız size yardım edecek. Şansınız çok yüksek, enerjiniz yüksek. Bu yüzden işleriniz de yoluna güzel bir şekilde girecek ve yol alacak. Devam edeceksiniz. İki tane sıkıntılı bir dönem atlatmışsınız. Peş peşe yaşadığınız sıkıntılı dönem olmuş. Bir dostunuz, yakın bir dostunuzun size yapmış olduğu kazık diyelim daha doğrusu. Yakın bir arkadaşınızdan bir üzücü davranışla karşılaşmışsınız. Onun hiç beklemediğiniz bir hamlesini size karşı kötüye kullanmış. Bunu yaşamışsınız ve şahit olmuşsunuz. Sizin dostunuz size iyilik yapmamış sevgili oğlaklar. İki tane üzücü durumu peş peşe yaşamışsınız. Bir güven problemi diyebilirim bu duruma. Yani bir şey konuşmuşsunuz, aranızda bir konu geçmiş. O konunuzu gidip başkasına anlatarak sizin işinizin olmamasına sebep olmuş bu durum. Siz de kafaya takmışsınız tabii haliyle. Ama dediğim gibi şansınız gayet güzel, açık, aydınlık. Gideceğiniz yerler var. Boş dönmeyeceksiniz. Fikir alışverişi yapıyorsunuz insanlarla. Kararlarınızı ona göre vereceksiniz.
Kısmetlisiniz aynı zamanda. Gittiğiniz yerlerde kısmetinizle hep var oluyorsunuz ve dönüşlerinizde kısmetli dönüyorsunuz. Birisi size küs sevgili oğlaklar. Bir küslük yaşanılmış. Yakın çevrenizde arkadaş olabilir, kardeş, akraba, kuzen olabilir. Yani sizin beraber vakit geçirdiğiniz bir kişi, bu bir erkek, erkeğe benzettim. Bunun kalbi kırılmış, size karşı gönül koymuş. Bunun gönlünü alacaksınız. Sizden çünkü bir adım bekliyor olacak ve siz bu adımı atacaksınız. Onun gönlünü alıyorsunuz. Bir küslük yaşanılmış. Birbirinizi anlamadan, dinlemeden kalbinizi kırmışsınız. O kişi de tabii gönül koymuş, arkasını dönmüş ama siz gönlünü alacaksınız. Sorun çözülmüş olacak. Bir anahtar görüyorum. Anahtar var. Yeni başlangıç, az önce de söylemiştim falınızda. Yeni başlangıçlarınız size şans, uğur, bereket getirecek. Getirisi yüksek olan şeylere adım atacaksınız. Bu anahtar da bunu doğrulamış oluyor böylece. Çünkü bir şeyin sahibi olacaksınız. Güzel gelişmeler yaşanılıyor. Yalnız kaldığınız bir dönem olmuş, tek başınıza. Elinizde bir evrak mı desem, bir kağıt, bir ev, yani ya resmi ya önemli bir kağıt sizin için tabii ki. Netleşmeyen, çözümünü bulamadığınız bir işinizi zaman aşımına uğramış. Bundan haber bekliyorsunuz. Neden olmadı diye kendi kendinize sıkıntı yaratmışsınız. Bununla ilgili de net bir sonuç elde edilecek. Olumlu ya da olumsuz, yani bir şekilde tam söyleyemiyorum hani olumlu mu olumsuz mu diye, ama bir cevap alacaksınız sevgili oğlaklar. Geçmişte yaşadığınız bir kağıt, bir evrakla ilgili bir şeyiniz sonuçlanacak bu yakın zamanda. Onun sonucuna ulaşacaksınız. Ama genel olarak bakmış olursak falınız gayet şansınız güzel gidecek. Etrafınızdaki insanlar, dostunuzu, düşmanınızı artık biliyorsunuz sevgili oğlaklar. Kendiniz bunu artık anlayabiliyorsunuz. Etrafınızı güzel gözlemliyorsunuz. Bu yüzden de insanlara karşı davranışınız da ona göre oluyor. Çünkü artık anlıyorsunuz kimin ne yapmak istediğini. Dediğim gibi şansınız çok güzel, paralar var, bir şeyin sahibi olacaksınız, sonuçlanacak işleriniz var. Flörtünüzle ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz ama geçecek bu. Büyük bir şey olmayacak. Evet sevgili oğlaklar, falınız bu kadardı, yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. Falda ne çıktıysa onu söyledim ben size sadece. Bana özelden fal baktırmak isterseniz fal.alaka'dan ulaşabilirsiniz. Sizin için oradan özelden fal bakabilirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki burçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüyorum sizleri.